Evet arkadaşlar, ne zamandır beklediğimiz Marvel'ın Ant-Man ve Wasp Quantumania filmi sinemalara girdi. Böylelikle Faz 5'e giriş yapmış olduk. Bu videoda sadece genel olarak filmin uyandırdığı etkiden söz etmek istiyorum. Özetle hayatını ilk iki filme göre daha çok rayına oturtmuş Scott'ı görüyoruz. Artık birçok işi başarmış ve kitap çıkarmış ama hala ismi halk arasında Spider-Man ile karşılaştırılan bir kahraman olarak yaşıyor. Kızı Cassie ise daha çok asi bir genç olarak görüyoruz. Jonathan'ın ise herkesten sakladığı sırları var. Janet ailesinden kuantum aleminin gerçeğini saklarken Cassie, Hope ve Henry yüzünden karakterlerimiz kuantum evrenine girerler. Biz bu evrende Janet'ın büyük korkusu olan Kang karakterini tanımaya başlıyoruz. Ve sürpriz bir şekilde eski düşman MODOK artık Kang'in yardımcısı olarak geri dönüyor. Peki MODOK'a yapılan o görsel efekt neydi öyle? Siz bu filme bir yığın paralar harcıyor, yeni düşmanlara kapı aralayan bir film yapıyorsunuz. Bu görsel efekt de ne? Niye böyle oldu derseniz aslında bunun sebebi Marvel'ın ard arda film çıkarmasına bağlayabiliriz. Çünkü bu denli büyük bütçeli filmler üst üste çıkınca kaliteyi biraz bozacaktı. Bu yüzden bazı sahnelere gerekli görseli verememiş. Bu tür filmlerde uzun uzadıya yapılan çekimler ve efektler aceleye gelirse elbette hatalarla dolu olacaktı. Bir diğer önemli husus da senaryosu. Evet, senaryosu pek iyi değildi. Özellikle de Cassie karakteri olmamış, zaten oyuncu da donuk oynamış. Avengers 4'teki oyuncu oynayabilirdi. Ant-Man'in kızını değiştirmelerine gerek yoktu. Diğer yandan Hope'un resmen sahneleri azaltılmış. Cassie üzerine film kurgulanmış. İlk iki filmdeki sıcaklık biraz kaybolmuş. Koysanıza bol bol Scott ve Hope sahnelerini. Hope'u resmen harcamışlar Cassie ön plana çıksın diye. Tamam, Cassie büyük ihtimalle yan Avengers filmlerinde olacak. O yüzden ön plana konulmuş olabilir. Ama fazla ön plandaydı. Jonathan Majors ise rolüne cuk oturmuş. Canlandırdığı Kang gayet ciddi bir düşman olmuş. Çoklu evrenlere geçebiliyor ve güçlü bir kötü. İleride yapabileceklerini merak ettirdi. Belli ki kendisini sadece Ant-Man'de değil Avengers'lar da dahil pek çok seride göreceğiz. Yani yeni Thanos'umuz Kang olmuş. Bakalım Thanos gibi etkili olabilecek mi karakter? Kang en büyük sürprizlerini Avengers filmlerinde yapacak ve varyantları da karakterlerimizin başına bela olacak. Böylece yeni Avengers filmlerini aralamış olduk. Yine de Ant-Man'in en büyük sıkıntısı senaryosuydu ve fazla görsel efekt kullanılmıştı. Ortalama diyebileceğimiz bir film karşımızda. Serinin en kötü filmi olmuş. Yine de Ant-Man 1 ve 2'nin hatırına sinemada izlenebilir. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Bizleri beğenmeyi, kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın lütfen. Instagram üzerinden de takip edebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.